Mali dönem bağımlı firmada genel muhasebe, hareketler, muhasebe fişleri ekranından 7 nolu kapanış fişi manuel olarak eklenebilir. Mali dönem bağımsız firmada ise kapanış fişi dönem devriyle otomatik oluşmaktadır. Bu yüzden genel muhasebe, hareketler, muhasebe fişleri ekranında 7 nolu kapanış fişi yer almamaktadır. Bir firmanın mali dönem bağımlı veya mali dönem bağımsız çalıştığını sistem işletmeninde ilgili firmanın üzerine gelerek görebiliriz. Görüldüğü gibi bir nolu firma için mali dönem bağımlı, 2 nolu firma için mali dönem bağımsız bilgileri yer almaktadır. Database tarafında ise bu bilgi Copy Firm tablosunda Long Periods alanında tutulmaktadır. Eğer Long Periods alanı 0 ise firma mali dönem bağımlı, 1 ise mali dönem bağımsız çalışmaktadır.